Sahur vakti ezana bir dakika kala ben. <laughs> Maşallah ya. İftara son 10 dakika kala ben. Aynen. Dayıma bak. Dayıma bak maşallah. Abba, abba dayıma bak maşallah. İftara 10 dakika kaldı. Haydi.
Sen oruç tutmuyor musun? Orucu yiyor.
<laughs>
Orucu yiyorum, orucu. Ya olsun, bir şey olmaz.
Tükürüyor.
Ramazan gecesinde diyorum sabah sabaha kadar, imsağa kadar bizim hanım durur, imsakta kudurur demiş adam.
Heh.
Hadi ben istiyorum. Ulan ne istiyorsun? Belanı mı istiyorsun? Sen Allah'tan cehennem mi istiyorsun? Ulan karı sabahın 5'ine kadar, imsağa kadar durdun durdun da şimdi mi canın çekti? Neden? Minel cinneti ve nas. Bunu şeytan cin yapabilir mi ya? Şeytan gelse rüyana girse senin kamyonu devirtir. Bir kova suyla temizlenirsin. Orucun bozulur mu?
Aynen.
Bozulmaz. Ama bu karı sana orucu da bozutturur. 61'i de yedirttirir. 61'i de bırak. Cehennemde kaç 61?
Tüm suç kadınların değil mi?
Yanarsın.
Şikayetçi herif ya. <laughs> Oruçta birinci gün.
Ben hiç doymadım. Emre benim aklıma bir şey geldi.
Bana şeker ver. <laughs> Amin. Bana şeker ver. <laughs>
Yarın çok geç. Ben dayanamam yarına kadar açla. Dayanırım. Bak ya da bekle, ben nasıl dayanıyorum?
Bok dayanıyor.
Dayanıyorum.
<laughs>
İmam nikahlı biri ile evliyim ama eşi bildiği halde günah işliyor muyum?
Yok, estağfurullah.
Yok, sevap işliyorsun.
Tabii. <laughs>
Aç mısın? Sana da bir cevap söyleyeyim mi?
Yok.
Sağ olasın. Afiyet olsun.
Oruçluyken Oruçluyken arkadaşlarım.
Ben niyetliyim.
Öyle ya. Ramazandayız. Ben de tutmak istiyorum ama...
Hangi üç?
Hocam eve gideceğim. Hocam eşeğin aynı saman yediği gibi ekmek yiyeceğim. Ondan sonra hoşaf tasını alacağım. Tepeme dikeceğim.
Kafama dikeceğim.
Ondan sonra tepeme diktikten sonra tatlıya sarılacağım.
Yazık ya.
Onu yiyeceğim.
Maşallah maşallah.
Hocam ondan sonra cebime öteberiyle dolduracağım. Ciddiyle koluyla dolduracağım. Hocam ondan sonra da camiye giderken.
Oruç tutmayanlara sokacağım laf. Bak bu güzel, iyi dinleyin.
Ramazan Ramazan bir şey içer misiniz?
Uhu, güzel laf. <laughs>
Bize yedirdiğin şeylere bak ha.
Oruçluyken arkadaşım.
Dağda keklik, burada domates. Yokluk görmemiş gibi konuşma lan.
Hayvan herif. Benim gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat. <laughs>
Kalk! Kalk dedim mi kalkacaksın?
Sahurda annem.
İnsansınız, bir programınız vardır canım, şöyle bir hesap yaparsınız. Bu programın içerisinde namaz var mı gündeminizde? İrkildi. Ne yalan söyle. Yok hocam dedim. Bana adi herif. Gündeminde olmayan şeyi niye savunuyorsun ya kılamıyorum diye? Gündemde yok. Ya bu menüde çorba yok kardeşim. Direkt kebap var. Ya aslında biz pirinç bulamadık, şu bulamadık. Niye kıvırıyorsun? Ya gündemde yok. Senin gönlünde iman, gündeminde imanın merkezine oturmuş namaz yok. Olsaydı kılardı. Çocukların beslenmesini aldığı saatte, servise bindiği saatte, birinci zilden çıktığı saatte yine namazın yok senin. Senden sittin sene kolay kolay tövbe edip, ağlayıp, sızlayıp, kendini yerlere vuruncaya kadar senden bir şey olmaz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.